Merhabalar, Yemek Prensesi tariflerime hoş geldiniz. Özellikle esnaf lokantalarının vazgeçilmezi orman kebabı yapıyoruz. Yemeğimizde kullanacağımız malzemeler 2 tane doğranmış havuç, 4 tane orta boy doğranmış patates, 2 tane doğranmış kuru soğan, 400 gram kuşbaşı et, 2 su bardağı dolusu bezelye, 1 tane yeşil, 1 tane kırmızı doğranmış biber, 4 diş sarımsak. Adeta sebzelerin renk cümbüşü oluşturduğu orman kebabımızın yapılışına geçiyoruz. Fırın tepsimize önceden kabuklarını soyup küp küp doğradığımız patatesi, ince ince doğradığımız kuru soğanı, 2 su bardağı taze bezelyeyi konservede kullanabilirsiniz. 2 tane doğranmış yeşil ve kırmızı biberi, 2 tane doğranmış havucu ve son olarak da sarımsağını ekliyoruz. Kuşbaşı etimizi de koyacağız ama kuşbaşı etimizi önceden bir mühürleyerek pişireceğiz. Tavamıza ocağımıza alıp bir fincan kadar yağ döküyoruz. Doğranmış kuşbaşı etimizi tavamıza alıp mühürleme işlemine başlıyoruz. Mühürleme yapmamızdaki amaç ise mühürlenen et daha çabuk ve daha iyi pişer. Tüm tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Ve etimiz mühürlendi. Mühürlenen etimizi sebzelerimizin üzerine boşaltıyoruz. Yemeğimiz için mükemmel bir sos yapıyoruz. Tavamızı ocağımıza alıp bir fincan kadar yağ döküyoruz. Ardından bir yemek kaşığı salça ekleyip iyice kavuruyoruz. Salçamızı iyice kavurduktan sonra 2 çay bardağı kadar su ekliyoruz. Suyunu ekledikten sonra tuzunu, karabiberini, pul biberini ekleyip karıştırıyoruz. 1-2 dakika kaynadıktan sonra tavamızı ocaktan alıyoruz ve sebzelerimizin üzerine salçalı sosumuzu boşaltıyoruz. Sosunu da dökmüş olduğumuz orman kebabının malzemelerini kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz güzel yorumlarınıza ve beğenilerinize talibim. Orman kebabımızın kendi buharıyla pişmesi için önce yağlı kağıt, ardından da alüminyum folyo ile ağzını kapatıyoruz.
Direkt alüminyum folyo ile kapatmaktan çekinin. Alüminyum folyo sebzelerle ve sıcakla temas ettiği zaman çok ciddi sağlık sorunları beraberinde getirebilir. Tepsiyi tam iyi kaplayabilmek için kenarlarını kıvıra kıvıra yaparsanız daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Ve orman kebabımız hazır. Üzerine birkaç tane bıçakla çizik attıktan sonra 200 derecede 40 dakika kadar kontrollü bir şekilde yemeğimizi pişiriyoruz. Ve orman kebabım fırından çıktı. Ağzını açıp lokum gibi piştiğine birlikte şahit olalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, afiyetle kalın. Ve bu tarifim için özellikle güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum.